Evet arkadaşlar, kaç gündür sesimi söylemiyordum. Köpeğim yanında havaysa bir şey demeyin. Şimdi bir tanesi Leon'uydu. Şimdi sen, Spike ve Sandy. Oğlum bir saniye. Spike ve Sandy'li bir tane yapıyorum. Şimdi diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesap da bu. Gidiyoruz hesaba. Hesaplar benim arkadaşlar. Hiçbir başkasının değil yani. Hiçbiri de girmiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Hesabı ücretsiz ne varmış? Bu var. Vitamin arttırıcı alsam mı ki ya? Alırız büyük ihtimal. Ya da almayız. Bilmiyorum. İşte köpeğim avladı, bunu söylemiştim. Bir saniye ama ya oğlum. Şöyle göstereyim. Tek Brock'un skin'i var arkadaşlar. Bir de Jack çıkmıştı daha demin. Brock'u bir göstereyim. Evet, teypli Brock. Bu oyunda yakında kaldırdığında galiba bize ya 80 taş verilecek ya da bizde kalacak, sonsuza kadar markete gelmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi hesap da böyle. Şöyle yani hesap. Ben tekrar bir diğer hesabıma geçeyim. O şey iki efsanevili. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi hangisiydi? Bu işte. Şimdi bir girsin de bu. Evet arkadaşlar, şöyle hesap. Bu bir de bu. Ya bir salsana kardeşim ya. Ya bir sal. Neyse, bir de diğer hesabı tekrar göstereceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdiki hesabımız işte böyle. Maalesef isim değiştirme hakkı yok. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabı gördünüz. Video like atın, kanala abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.